Ben Düzce İl Jandarma Komutanlığı Trafik Şube Müdürlüğü'ne görevli etmiş olduğumuz seferde e, hem firmanın ve şoförün bilgisi olmadan sizlerle birlikte buraya kadar yolculuk yapmış oldum. Görevim sürücünün yapmış olduğu trafik kuralı ihlali ve sürücünün ve yolcuların emniyet kemeri kullanıp kullanmadığını tespit etmektir. E, bu zamana kadar gerçekleşen trafik kazaları, genellikle otobüslerde yolcuların takmamış olduğu emniyet kemerleri ölümlü ve yaralanma trafik kazalarında yolcuların araçtan savrulması veya devrilen otobüsün altında kalması sonucu gerçekleşmektedir. Sürücünün yapmış olduğu trafik kuralı ihlali ise emniyet kemeri takmamaktır. Bununla ilgili olarak işlem yapılacaktır.
Selçuk.
Ee, ayrıca şöyle de bir bilgi vereyim. Sizler emniyet kemeri takmamanız ve sürücünün takmaması konusunda yüz on iki ihbar hattına bilgi vererek şikayetçi olabilirsiniz. Ee, ve emniyet kemeri en azından sizi koltuğa da bağlamış olur.
Evet, çok haklısınız, evet.
Yapmış olduğunuz yapmış olduğunuz seyahatler boyunca emniyet kemerini mutlaka ve mutlaka takın. Sizleri hem koltuğa hem de sevdiklerinize bağlamış olur. Hayırlı günler diliyorum. İyi yolculuklar.